Böyle tek tek bitiremeyiz yalnız. Toplu yapalım.
Başka gelen var? Böyle gel abi, yakın gel abi.
Hoş geldiniz.
Merhaba, selamünaleyküm.
Gel içeri gel.
Oo.
Mübarek olsun. Reis mübarek olsun bayramın.
Tamam oğlum, ben bu Turan'ı yapacağım ya. Vallahi bu Turan'ı yapacağım ben.
Bize var ya Reis Turan.
Pencereden taş gelir, ay berbat berbat. Humar gözden yaş gelir, ay berbat berbat. Seni bana verseler, ay berbat berbat. Allah'a da hoş gelir, ay berbat berbat. Seni bana verseler, ay berbat berbat. Allah'a da hoş gelir, ay berbat berbat. Berbat, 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 ay berbat, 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 ay berbat, berbat, ay berbat, berbat, ay berbat, berbat. Babamdan ağa doğmadık dostum, gel beraber yaşayalım. Sanma ki sana küstüm, yandık yandık öldük öldük, bir yudum su etme ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Adam mı ölür, yol yap verince, toprak verince, toprak verince. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Adam mı ölür, Yol yapılınca, toprak verince, insan sevince ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Geliyor kaymakam konağından, çift jandarma geliyor kaymakam konağından. Fiske vursam kan damlar oy o yarın yanağından. Fiske vursam kan damlar oy o yarın yanağından. Hayde canım, hayde malım, şinana yaslan yarim. Hayde malım, hayde canım, şinana yaslan yarim.
Oo.
Mübarek olsun. Reis mübarek olsun bayramın.
Tamam oğlum, ben bu Turan'ı yapacağım ya. Vallahi bu Turan'ı yapacağım ben.
Sen var ya ben şimdi Turan.